Sen var ya sen. Bakınca gözlerine aşık oldum sana ben. Duyunca sözlerine kapıldım gittim ben. Ruhuma doğan güneşim oldun sen. Beni kendine bağladın. Sen, sen var ya sen. Uykularımı bölen kabuslarım bitti. Sabahlara kadar döktüğüm gözyaşlarım bitti. İçimde ne varsa gam, keder hepsi bitti. Dünyamı aydınlattın. Sen, sen var ya sen. Kalbimi saran hasret zincirleri çözüldü. Alnıma yazılmış en güzel yazgısın sen. Buz tutan duygularım seninle çözüldü. Aşktan yana şansımı açtın. Sen, sen var ya sen. Gönül mecnun oldu verdiğin buseye. Ne dilersen dile benden, şiirden besteye. Bir avuç mutluluğu vermem artık kimseye. Ömrüme ömür kattın. Sen, sen var ya sen. Sen var ya sen. Şiir Gülay Çelikoğlu.
Seslendiren Sernil Destina.